Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Bugün sizler için fırında patates köfte yapacağız. Bir diğer ismiyle patates dizi köfte. Ev ve iş yerlerimizde çok yaparız. Çok sevdiğimiz bir yemek. Ama birazcık farklı olacak. Köftesini simit kebabı tarzında hazırlayacağız. Fırında pişireceğiz. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Patates dizi köfte için kullanacağımız malzemeler. Burada domates ve biberlerimiz var. En son yemek pişince yemeklerin üzerine koyup pişireceğiz. İki diş sarımsak kullanacağız. Bir tane kuru soğanımız var. Bir tutam maydanoz. yedi yüz elli gram kuzu etim var. Kuzunun kaburga ve but kısmından kullandım. Daha önce bunu zırhladım, hazırladım. Bir adet kapya biberimiz var. beş altı tane yeşil biber. bir kilo yüz gram patates kullanacağız. Soyduk, hazırladık. Bir kaşık silme salça kullanacağız. Yarım çay bardağı köftelik bulgur. Bir diğer ismiyle simit. Kimyon kullanacağız. Tuz, karabiber, nane ve pul biber var. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle köftelik simiti ıslayacağız. Kasenin içerisine aldım. Şöyle yarım bardaktan çok az fazla suyumuz var. Köftelik bulguru ıslattık. Yarım bardaktan çok az fazla suyla. Su oda sıcaklığında olacak. Sıcak su kullanmıyoruz. Bütün malzemeleri doğrayacağız. Zırhtan geçireceğiz. Öncelikle soğanı doğrayacağız. Soğanımızı doğradık. İki diş sarımsak doğrayacağız. Sırada maydanozlar var. Sap kısmı çok almıyoruz. Sırada kapya biberimiz var. Bunu da gelişigüzel doğrayacağız. Sırada yeşil biberlerimiz var. Efendim bütün malzemeleri doğradık. Şimdi zırhtan geçireceğiz. Hemen hemen lahmacun içi gibi olacak. Çok da ufaltmayacağız. Çok büyük de kalmayacak. Sebzelerimizi yeterince çektik. Islattığımız simidi ekleyeceğiz. Çok az da köftelik bulgurla birlikte çekeceğiz. Evet, sırada etimiz var. Etimizi de ekledik. Bu aşamada baharatları ekleyeceğim. bir, bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım. Nane ekleyeceğiz. Yine bir buçuk tatlı kaşığı nane ekledim. bir, iki tatlı kaşığı da pul biber ekledim. bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da kimyon ekliyorum. Tekrar zırhlamaya devam.
Az önce sebzeleri bu şekilde zırhladık. İşin içerisine et girdiği için bu şekilde kaydıra kaydıra zırhlayacağız. Güzelce karıştıra karıştıra etimizi zırhlıyoruz. Bu şekilde alıp direkt mangalda pişirebilirsiniz. Şişlere takıp. Çok güzel bir simit kebabı olur. Ama biz fırında yapacağız. Efendim bütün malzemeleri birbirine güzelce yedirdik. Şu anda etimiz hazır. Tam da mangallık bir simit kebabı oldu. Evet, etimizin kıvamı bu şekilde. Etimizi buraya aldık. Etrafı temizleyip geliyoruz. Efendim sırada patatesler var. Patateslerimizi elma dilimi yapacağız. Uç kısımlarını aldım. Bunları her şekilde değerlendiririz. Buradan ortadan ikiye bölüyoruz. Tekrar bölüyoruz. Üçe böldüm. Patatesin büyüklüğüne göre ikiye veya üçe böleceğiz. Bunu mesela ikiye böldüm. Evet, bütün patatesleri doğradık. Yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Yemeğimizi bu tepsiye dizeceğiz. Bir patates, bir köfte koyduk. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bir patates, bir köfte şeklinde. Son köftemizi de koyduk. Yemeğimiz şu anda hazır. Şu kadar köftemiz kaldı. Bu yemeğimiz gerçekten bereketli bir yemek. Bu kadar etimiz, yani köftemiz arttı. Şimdi üzerine salçalı sos yapacağız. Ardından fırına göndereceğiz. Bir kaşık biber salçamızı kaseye aldım. İçerisine bir bardak su ekliyorum. Bunu burada güzelce çırpalım. Salçayı suyun içerisinde çözdürdük. Ve yemeğimizin üzerine gezdireceğiz. Yemeğimizi fırına göndereceğiz. iki yüz derecede ısıttık ve iki yüz derecede pişirmeye devam. Alt üst fanlı çalışıyor. Yaklaşık otuz otuz beş dakika bu şekilde pişireceğiz. Ardından domates ve biberlerini ekleyip pişirmeye devam edeceğiz. Efendim yemeğimiz yarım saat pişti. Üzerine domatesini biberini koyup tekrar pişireceğiz. Biberlerini bu şekilde koyuyoruz. Domatesleri de bu şekilde elma dilim doğradık.
Tekrar fırına göndereceğiz. Domates ve biberler pişene kadar yemeğimizi pişireceğiz. Evet, yemeğimiz pişti. Güzel bir şekilde pişirdik. Domates, biberler de pişti. Son hali bu şekilde. Buyurun servisini yapıp tadına bakalım. Efendim yemeğimizi şöyle bir tabak servis yapacağız. İnşallah sizler de bu şekilde yemeğimizi denersiniz. Çok seveceğinize eminim. Gerçekten güzel oluyor. Efendim yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bizi çok yormadı. Sadece zırhlarken birazcık yorulduk. Onun haricinde çok fazla yorulmadık. Hem pratik hem de lezzetli bir yemek. İnşallah sizler de denersiniz. Buyurun bir de tadına bakalım. Nasıl olmuş? Olmuş mu olmamış mı? Şöyle tepsinin tabandaki yağ ekmek banmasak olmaz. Mis gibi etin yağı var burada. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Şöyle köftelerin içini göstermek istiyorum. Çok çabuk dağılacak. Böyle tane tane olacak. Bakın gördüğünüz gibi içi gayet güzel pişti. Dışı gayet güzel pişti. Tane tane dağılıyor. Zırh kıyması olduğu için. Hatta şöyle bir parça da patatese bakalım. Gördüğünüz gibi patates de lokum gibi. Bugün pazar günü olduğu için fırınlar çok kalabalıktı. Koskoca Gaziantep'te tırnaklı pide bulamadık. O yüzden somunla yiyoruz. Bir parça köftemizden aldık. Şöyle bir parça da patatesten aldık. Evet, gayet güzel olmuş. Hepsinin tadı tuzu yerinde. Patates güzel pişmiş, et güzel pişmiş. Etin bütün baharatları tam yerinde olmuş. Gerçekten mis gibi olmuş. Efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Yemeğimiz toplamda altı veya sekiz kişilik arasında. Tabii siz nasıl yediğinize bağlı. Çok yiyorsanız altı, az yiyorsanız sekiz kişilik yiyebilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.